İnan ki bugün kızlar dolu dolu bir gün yaşadım. Dün 7 saat canlı yayın yaptım. Bugün 5-6 saate yakın canlı yayın yaptım. Acayip yoruldum. Topuklarımın ağrıdığını hissettim. Ay topuklarım ağrıyor, topuklarım ağrıyor. Ay dedim. Bir an canlı yayının içindeyken anda kuaföre gittim. Ayaklarıma pedikür yaptırmaya gittim. Ay ayaklarım bir rahatladı. Ay ayaklarım bir rahatladı. Kız da bir inceledi, bir inceledi. Aman Allah'ım. Orada da markete gittim. Hasan Can evde zannediyorum ben. Hasan Can evde değilmiş maalesef. Maalesef ki. Maalesef evde değilmiş Hasan Can. Babamız işe gitti. Dedemiz şeye gitti. Ondan sonra diğer oğluna gitti. Şimdi ben ne yapıyorum? Şunu ihaleyi aldım. Market uğradım ya. Hasan Can tost ekmeği aldım. Normal ekmek kalmamış zaten. Bir tane süt aldım. Hasan Can evde belki ister diye tavuk kanat aldım tost makinesiyle. Evde değilmiş maalesef. Kasa arkasındakiler ürün aldığında bir de çay aldım. Bu Lipton çok hoşuma gitti arkadaşlar. Lipton aldım. Şuraya koyayım. Tavuğu da koyayım. Bunu da koyayım. Bunu da koyayım. Şöyle dursun. Ben bir acıktım. Ben bir acıktım. Ben bir acıktım. Anlatamam arkadaşlar. Çok acıktım. Çok. Nasıl acıktım ya? Çok acıktım. Bildiğiniz gibi değil. Şimdi bir çorba yemek istiyorum arkadaşlar. Bugün kayınpederim yemedi ya çorbayı, ben yedim. Çok güzel bir çorba. Yiyeceğim abi çorbayı. Salim Bey çalışıyor. Ne zaman geleceği belli değil. Onun için ben kendimi aç bırakamam. Değil mi? Of çorbaya bak anam be. Anam babamdan çorbacı dostlar. He?
Of. Biraz koyulaşmış ama olsun. Ay. Ay çok teşekkür ediyorum bütün arkadaşlarıma, canlı yayınıma destek veren arkadaşlarıma, başta Lena olmak üzere Nafiye, Hazan Yeli, Oğuzhan, Epo dayı, ay Yasemin, ay Sevilay, ay ne bileyim arkadaşlar aklıma Melahat, ondan sonra hatta Melo Kurucu, Melek Kovak, ondan sonra diğer arkadaşlar, daha kim vardı ya? Ay. Yazmıştım ya. Hatta Serpil eski komşum, Serpil gitmiş diğer eski komşuma telefon açmış. Oo. O geldi, Nazlı geldi. Ay daha ne diyeyim ben size arkadaşlar, ne diyeyim? Aa, ben bu makineyi açmamışım. Ay, ben bu makineyi niye açmamışım kızlar ya? Kızlar makineyi açmamışım ya. Aa. Yani sevdalı mıyım neyim? Hadi aç makineyi. Aa. İşte öyle kızlar, anladınız mı? Şimdi kız ablanız çok yoruldu. Yoruldu, yoruldu, yoruldu. Bitti, düştü. Şimdi bir pancar güllesi yemem lazım soğuk soğuk. Evet, bir pancar güllesi ben yiyeceğim. Evet. Şimdi çorbamız da şöyle koyuyorsun. Oldu. Evet. Evet canlarım, kuaföre gittim. 220 lira ayağıma pedikür yaptırdım. Geldim, rahatladım. Ondan sonra cuma 11 gelir. <laughs> Ay çok acıktım, vallahi çok acıktım. Kusura bakmayın arkadaşlar ama vallahi korkunç acıktım. Yani bilmiyorum ne yedim ne yemedim, ben bugün hiçbir şey bilmiyorum. Evet şimdi yemeğimi yiyeyim. Yemeğimi yiyeyim arkadaşlar. Canlarım ciğerpare. Ondan sonra of, ne yapayım daha? Şimdi yemeğimi götüreyim içeri, ben geliyorum.
Seni yaramaz. Çok yaramazsın sen. Anladın mı? Kızlar, her gün canlı yayın yapacağım. Arkadaşlarımın desteğiyle. Ya birkaç kişi kanalı olan arkadaşlarıma mutlaka %100 destek vereceğim. Onlara buradan sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Onlar kendilerine bilirler. Kızlar dedim ya çok acıktım diye. Valla kusura bakmayın, öyle yorgunum ki anlatamam size. Şimdi çorbamı içiyorum. Ondan sonra mercimek çorbam var. Kara lahana var. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? <laughs> Sen ne yapıyorsun? Hı? Ben sana sandalyenin üstüne çıkmayacaksın demedim mi? He? Hı? Ben sana demedim mi sandalyenin üstüne çıkmayacaksın diye? He? Seni yaramaz seni. İşte bana akşam lazım. Ne yapayım? He? Sen mama aldım, yemeğin var senin. Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Sandalyenin üstüne çıkmak yok demedim mi? Hı? Hı? Kara lahana çok güzel arkadaşlar. Ve kara lahana mideye dokunmuyor arkadaşlar.
Böyle böyle küçücük bir yatak aldım. Yatmıyor kalorifer peteğine. Camı olandan alacaktım. Camı olandan bulamadım. Bak zorla yatırdım, üstündeki kıllara bak. Görüyor musunuz? Lan güzel. Kedişkom güzel. Ne yapabileyim ben? Ben ne yapayım ya Allah Allah. Manzaram güzelse. He? Değil mi kızım? Değil mi güzel kızım? Hı? Hı. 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 Hı? Aşkım. Aşkım. Güzel kızım. <laughs> Güzel kızım.
Ben de size destek vereceğim seve seve tabii ki. Arkadaşlar, benim kanalımı hep birlikte açtıralım. Ben de sizin kanalınıza destek vermeye her zaman hazırım. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Öpüyorum. Ne diyeceğimi bilemedim. Arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Çok yürekten, candan yürekten öpüyorum. Hepinize ayrı ayrı tekrar teşekkür ediyorum. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Oldu mu? Öpüyorum.